Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörlerin önündeki yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız Antalya Kemer'e bağlı Beycik Köyü. Beycik Köyü'nde gıda sektörüne yönelik hizmet veren Sibel's Four Seasons Restaurant'tayız ve yanımızda firmamızın ve bu güzel mekanımızın sahibi Sibel Hatapoğlu Kolinski var. Merhaba Sibel Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun. Öncelikle e, mekanımız hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Evet. E, restoranımız hem kafe hem restoran. E, bir yıldır faaliyetteyiz.
Hı hı.
E, dört yıldır bu köyde yaşamaktayım. Daha önce İstanbul'da yaşıyordum. Bu köye geldikten sonra, e, bu dağın eteğinde yaşadıktan sonra, bu güzellikleri gördükten sonra e, burada e, Kemer'den, Antalya'dan gelen insanlara ve burada yaşayan yabancılara e, biraz daha değişik bir e, mutfak kültürü sunmak istedim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biraz böyle e, Avrupa mutfağına kaçamaklar yapmayı seviyorum. Diğer taraftan da Türk mutfağının işte bu e, mangal kültüründen biraz uzaklaşmış bir haliyle insanlara sunmayı çok istedim.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda e, çok özel geleneksel yemeklerimizden faydalanıyorum.
Evet.
İşte bir yaprak sarması, bir dolmalarımız, bunlar aslında Türk mutfağının çok zengin.
Hı hı. Evet, çok e, güzel lezzetleri Türk mutfağının ve Anadolu mutfağının ama öncelikle ben Tahtalı Dağı'na gelmek istiyorum.
Evet. Aa, tamam, çok teşekkür ederim. Ben hemen yemeklere kaçıyorum.
Ee, ve gerçekten de çok güzel e, Tahtalı Dağı'nın eteklerinde bir mekan burası.
Evet,
E, tamamen doğayla iç içe bir mekan.
evet, evet.
E, gerçekten de harika bir mekan. Gelip görülmesi gereken yerlerden bir tanesi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi?
Çünkü yazlarımız e, mesela Kemer'den, Kumluca'dan, başka yerlerden gelen insanlar için yazlarımız burada çok çok daha serindir. İnsanlar buraya zaten yayla havası almaya, serinlemeye gelirler yazın. Şimdi de görüyorsunuz böyle firil firil bir rüzgar esiyor burada.
Hı hı.
E, ya da <clears throat> biraz böyle spor yapmak amacıyla gelen insanlar da var.
Hı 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 hı.
Tahtalı Dağı'na çıkmak, e, teleferikten faydalanıyorlar ya da yürüyerek buradan çıkabiliyorlar.
Hı hı hı.
E, bu anlamda bu dağ bizim köyümüz için çok özel bir e, özel bir şey.
Dağ ve aynı zamanda Doğal Taş Restoran.
Evet, evet, evet,
Ee, burada da güzel lezzetlerimiz yapılıyor ve bu güzel lezzetlerimizden biraz bahsedelim.
evet,
Şimdi sevgili izleyenler merak ediyorlardır.
evet, evet. E, biz burada her şeyi kendimiz doğal yapmaya çalışıyoruz. İşte kara buğday ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz.
Evet.
E, saçta bir ekmek yapıyoruz. E, işte e, içli köftemizi kendimiz hazırlıyoruz, kendimiz yapıyoruz. E, küçük bir sebze bahçemiz var. Oradaki sebzelerden faydalanıyoruz. Organik sebzelerimizden faydalanıyoruz.
Hı hı.
E, kendi tavuklarımız var. Onların yumurtasından faydalanıyoruz yemeklerimizi yaparken. E, Cheesecake'imizi kendimiz yapıyoruz. Peynir tatlısı diyelim. Avrupa mutfağından e, özel bir tatlıdır. E, nar ekşimizi kendimiz yapıyoruz. Kendi bahçemizden narımız. E, yani e, elimizden geldiğince doğal e, doğal imkanları kullanmaya çalışıyoruz burada.
Doğal ürünleri kullanmaya çalışıyorsunuz.
Doğal ürünleri kullanmaya çalışıyoruz.
Ve aynı zamanda burada, değil mi?
Baharatlarımız, yeşil otlarımız.
Burada özellikle de e, ben e, vejetaryen yemekleri anlamında da burada da çok güzel lezzetler var. E, bununla birlikte kahvaltımız var, değil mi?
Evet, evet. Evet, evet, evet. Kahvaltılarımız çok güzeldir. Köy kahvaltısı yaparız. İşte keçi peyniri, köyümüzün keçi peynirinden tutun. Kendi yaptığımız zeytinler, kendi bahçemizden. Ee, gözlemelerimiz, bazlamalarımız vardır kahvaltılarımızda. Ee, günün her saatinde kahvaltı alınabilir.
Evet, hepsi alınabilir ve bu güzel lezzetlerin e, yanında asla vazgeçilmeyecek bir de limonatamız var, değil mi?
Aha. Evet, evet, evet.
Biraz limonata hakkında bilgi alalım mı sizden?
Evet, limonatayı biz kabuğuyla birlikte hazırlıyoruz. Çünkü e, ilaçlanmamış e, doğal limonata, e, doğal limonlar kullanıyoruz ve içerisine e, melis otundan atıyoruz.
Hı hı.
E, onların hepsini birlikte karıştırıp birkaç gece beklettikten sonra harika bir limonata çıkıyor ortaya. Buz gibi soğuk yaz günlerinde e, tadına doyulmaz bir limonata.
Hı hı.
Hem çok serin.
Evet. Ee, gerçekten de çok güzel sıcak yaz günlerinde e, içilebilecek, ferahlatan, tamamen çok ferahlatan, böyle sakinleştiren e, bir içecek.
Evet. Evet.
Bu da sizin e, buraya ait, mekanımıza ait vazgeçilmeyecek, e, asla içilmeden gidilmeyecek bir lezzet.
Çok özel bir şey. Evet. Evet, doğru.
Değil mi?
Evet.
Sadece limonata değil ama bunun yanı sıra farklı lezzetlerimiz de var. Özellikle burada yapılan el yapımı reçellerimiz var, pekmezlerimiz var, değil mi?
Evet, doğru. Aha. Kendi bahçemizden toplan, topladığımız dut reçelimiz var.
Biraz da o konu hakkında bilgi alalım. Hı hı.
E, dut reçeli yapıyoruz. E, işte elma zamanı elma e, marmelatları yapıyoruz. İşte erik zamanı erik marmelatı, erik topluyoruz yapıyoruz. E, nar zamanı narlı tartlarımız var. Narlı tartlar yapıyoruz. Aynı zamanda işte nar zamanı nar ekşimizi, narları toplayıp e, nar ekşisi pişiriyoruz. Nar ekşimizi hem kendimiz kullanıyoruz hem de buraya gelip de sevdikleri için böyle küçük hediyeler almak isteyen insanlara küçük şişelerde satıyoruz.
Evet, bu anlamda da e, hem üretiyorsunuz hem de tüketiyorsunuz.
Evet. Evet, doğru.
Değil mi?
Doğru.
Üreticisiniz aslında.
Evet, evet, evet.
Bu anlamda gerçekten tamamen doğal, organik lezzetler.
Ve tamamıyla organik. Hı. Evet, evet. Hiç ilaçlanmamış ağaçlar bunlar.
Hı hı.
Evet.
Evet, peki böyle bir mekana e, hazırlarken, e, başlarken e, böyle bir e, şey olabileceğini düşündünüz mü? Böyle bir konseptte e, bir çalışma yapacağınızı düşündünüz mü?
Evet, zaten benim hedefim buydu.
Hı hı.
Buraya geldikten sonra e, hem hani kendim bahçemden faydalanayım hem de başka insanların faydalanmasına fırsat tanıyayım diye düşündüm. Ve e, zaten hani e, Her şeyin organiğini, her şeyin biyoloji, biyolojik olanını almaya çalışan bir insanım. Biz zaten ilaçtan, ki, kimyasallardan kesinlikle uzak duruyoruz. E, bu tatları da tabii e, çevredekilerle, çevre, çevredekilerle paylaşmak istedim. E, bir de bunun özel bir şey olduğuna eminim. Yani böyle çok fazla rastlamadığınız e, butik bir hizmet olduğuna eminim.
Hı hı.
E, bunu vermek istiyorum.
Hı hı.
Hedefim buydu.
Evet, kaliteli bir hizmetti.
Evet.
E, bu anlamda da bunu da başarmışsınız.
Evet.
E, çok da güzel bir, e, hoş bir çalışma olmuş. E, bu anlamda size çok teşekkür ediyoruz ama bunun haricinde başka yapmak istediğiniz böyle farklı düşünceleriniz var mı?
Evet, şimdi e, köyümüz için birkaç şey söylemek istiyorum. Beycik Köyü çok çok güzel bir yer. E, ve çok zengin bir köy aslında. Yani tarihi zenginlikleri de var fakat köy çok az tanınıyor henüz. E, mesela şu karşı dağın eteğinde Laodikya diye bir yerimiz var. E, inanılmaz bir yapı, e, tarihi eserler, antik bir şehir var orada.
Hı hı.
Fakat henüz Laodikya fazla bir tanına, tanıyan, bilen yok.
Laodikya.
Hani e, köyümüze gidip gelen insanların da turistik amaçla artmasını istiyoruz, arzu ediyoruz. Diğer taraftan başka bir yerde küçük bir şelalemiz var. Düden Şelalesi gibi değil ama e, e, çok daha güzel ve doğal kalmış bir şelale şu anda.
Hı hı.
E, böyle doğal güzelliklerin içerisinde sağında solunda hiçbir şey yok. Harika bir şelale. E, istiyoruz ki aşağıdan insanlar gelsinler, o şelaleyi görsünler, e, onun e, güzelliğinin tadına varsınlar. E, diğer taraftan üç oluk yaylamız var yukarıda. Üç tane oluktan, üç farklı yerden su geliyor. Harika bir şey. Hani e, başka bir yerde olsa çok ün kazanacak bir su. Serin bir yayla havası, e, yapılaşma yok, evler yok.
Hı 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 hı.
Doğayla tamamıyla iç içesiniz. Harika bir yer. İstiyoruz ki insanlar başka yerlerden gelsinler, o yaylayı ziyaret etsinler.
Hı hı.
Yani çevremiz, her bir tarafımız aslında inanılmaz zenginliklerle dolu. Damla taş mağaramız var köyümüzde. İstiyoruz ki başkaları da gelsin, bunu paylaşalım. Herkes e, köyün tadını çıkarsın.
Evet, inşallah. E, bu anlamda e, bunu başarmışsınız. Yani bu azmin zaferi. E, bununla birlikte tabii ki onu da başaracağınıza eminim.
İnşallah.
E, bu anlamda da tabii ki çalışmalara başladınız zannediyorum.
Evet.
Başarılarınızın devamını diliyorum size.
Çok teşekkürler.
E, ve çok teşekkür ediyoruz bu güzel e, lezzetlerle bizleri ve e, izleyenleri buluşturduğunuz için.
Çok teşekkür
Son olarak sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
ederim. Ee, Kemer'den, Antalya'dan, Göynük'ten, Çıralı'dan e, misafirlerimizi bu güzel tatları bizlerle paylaşmak, köyümüzü ziyaret etmek, e, Olimpos'un eteğinde, Tahtalı Dağı'nın eteğinde, güzel dağ havasında e, sevdiklerinizle vakit geçirebilmek için sizleri bekliyoruz restoranıma.
Hı hı.
Kahvaltılarımız, e, mezelerimiz, sıcak soğuk yemeklerimiz, e, tatlılarımız, pastalarımız, kahvelerimiz, çaylarımızla e, hepinizin gelmesini umut ediyoruz.
Bekliyoruz diyorsunuz.
Bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz biz de, sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Sektörün Haber Merkezi izleyicileri, Antalya Kemer Beycik Köyü'nden aktaracaklarımız bu kadar. Antalya turumuz devam edecek ama şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.